İyi günler İndirim Avcısı takipçileri, selamlar. BİM marketlere 16 Eylül Cuma'dan itibaren gelecek ürünlerin kataloğu çıktı. Katalogdaki ürünleri sizler için derledik. Air Fryer 3600 lira. Buharlı ütü 700 lira. Kumtel cam ankastre set 3600 liradan satışta olacak. K-Smart çift bıçaklı doğrayıcı 350 lira. 8 bölmeli çok amaçlı dolap 700 lira. Fakir dijital baskül 150 lira. Şarjlı damacana pompası 70 liradan satışta olacak. Hasır desen dokuma taban halı 350 lira. Dekoratif ayna 40 x 25 santimlik 110 liradan satışta. Fotoğraf çerçevesi 40 lira. Dekoratif merdiven 150 lira. Hasır desen dolgulu kırlent 40'a 40 santim 35 lira. Hasır desen dokuma taban yolluk 80 x 150 santimlik 110 lira. Hasır desen ikili banyo paspası 90 lira. Hasır desen çift taraflı runner 40 liradan satışta. Hasır Amerikan servisi 33 santimlik 30 lira arkadaşlar. Oval hasır ekmeklik organizer 90 liradan satışta. 5 gözlü hasır sunum tabağı 140 lira. Oval hasır tepsi 160 lira. 9 parça kahvaltı seti 200 lira. Fanuslu kahvaltılık Benante'nin 140 lira. Paşabahçe'nin Aurora çay seti 12 parçalık 130 lira. Paşabahçe'nin metal kapaklı yağlı sirkeliği 1000 cc'lik 40 liradan satışta olacak. Lav'ın ayaklı tatlı kasesi 11 lira. Yine Lav'ın şekerliği reçelliği 24,50. Altın rimli altılı çay tabağı 70 lira. Altın rimli üçlü cam kase 40 lira. Altın rimli iki katlı kurabiyelik 90 lira. Yine altın rimli 6+1 pasta servis seti 110 lira. Altın rimli ayaklı kek tabağı 32 santimlik 80 liradan satışta olacak. Desenli kesme tahtası 70 lira. Rubberwood döner tabla 170 lira. Büyük sunum tabağı çeşitleri 110 lira. Sunum ürünleri 40 liradan satışta arkadaşlar. Kuklav'ın silikon uçlu ahşap saplı mutfak aletleri 32,50. Meyvelik 70 lira. Çekmece içi kaşıklık 110 lira. Fincan askılığı standı 80 lira. Yuvarlak tezgah üstü kaşıklık 60 lira. Peçetelik 70 liradan satışta. Çelik tava 18 santimlik 90 lira. Kahve sunum tepsisi 12,50. Hobby Life'ın tek fiyat ürünleri 17,50'den satışta olacak.
Ölçülü narenciye sıkacağı Okyanus Home'un 500 mililitrelik 25 liradan satışta. İkili çırpıcı set 20 lira. Kalorifer peteği fırçası 12,50. Faraş ve sabunluk çeşitleri 6,50'den satışta olacak. Küba'nın katlanabilir elektrikli bisikleti 9000 lira. Dijitsu'nun 65 inç TV'si 7500 lira. Dijitsu A11s cep telefonu 4 GB RAM 64 GB hafızaya sahip 3000 liradan satışta olacak. Void manyetik eliptik bisiklet 2500 lira. Philips'in erkek bakım seti 200 lira. Dijitsu'nun 32 inç Ready uydu alıcılı TV'si 2000 lira. Polo Smart'ın akıllı saati 140 lira. JBL'in kulaklığı 120 lira. TVS kulaklık 180 lira. Büyük boy valiz 600 lira. Orta boy 500 lira. Küçük boyda 280 liradan satışta olacak. Lifestyle spor ayakkabı 140 lira. Lifestyle Air Max taban çocuk ayakkabısı 120 lira arkadaşlar. Barbie balerin bebek 80 lira. Güzellik salonu 110 lira. Luna'nın bisikleti 70 lira. Rengini keşfet oyunu 80 lira. Oyuncak bez bebek 60 lira arkadaşlar. Güzellik seti 80 lira. Alpha Strike B 165 liradan satışta olacak. Söktak dinozorlar 60 lira. Sarı iş makineleri 34,50. Palyaço balon seti 30 lira. National Geographic Uzayı Keşfediyorum kitapları 13,50. Nasrettin Hoca hikayeleri 4,50. Hikaye kitapları da 17,50'den satışta arkadaşlar. Çiftlik Dünyası traktör seti 50 lira. Ahşap oyuncak araçlar 25 lira arkadaşlar. Beşli eğlenceli renkli balonlar 7,50'den satışta olacak. 16 Eylül Cuma'dan itibaren BİM marketlere gelecek ürünleri sizler için derledik. Kanalıma abone olur, destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.